Merhaba arkadaşlar, bugün Clash of Clans'ta Temmuz Ligi başladı arkadaşlar. Güzel bir lig olur diyorum. Birinci günün liginde arkadaşlar şu anda birinci sıradayız. Güzel bir klan savaşı yaparız diye diliyorum inşallah, bakalım. <clears throat> Şöyle bakalım, bir savaşımız yapalım şöyle. Bir kahraman iksirlerini alalım. Güç iksiri varmış burada, tamamdır. Kahraman iksiri almaya gidiyorum. Çok güzel bir tane kahraman iksiri aldım. Şöyle bakıyorum. Her şey tamam arkadaşlar. Ha ben birlikleri almayı unutmuşum. Bekleyin bir, bir otuz saniye bekleyin. Şimdi her neyse arkadaşlar, şuradan bir, bir büyülere gelelim. Kahraman iksirini kullan. Güç iksirini de kullan. Sonra da güzel bir saldırı yaparız diye düşünüyorum. İnşallah. <clears throat> Beşinci sıradakine bakalım bir. Adamın köyü güzel. Ama nasıl saldıracağız onu düşünüyorum. Saldıracağız gari, yapacak bir şey yok. Saldırıyorum şu anda. <clears throat> Şimdi şuradan başlayalım. bir, iki, yallah üç. bir, iki, üç. Tamamdır. bir, iki, üç. Tamamdır. bir, iki, tamamdır. Sonradan bunları da hallettik. <clears throat> Sonradan şunları da halledelim. O şuradan içeriye girsin şöyle. Barbar, Minyon Prens, Okçu Kraliçe. Şuradan kenardan saldım, yukarıdan saldım, gidiyor bakalım. Arkadaşlar tamamdır arkadaşlar. Şu anda ileriye doğru atılıyoruz arkadaşlar. Tamamdır. Okçu Kraliçe, Minyon Prens çok güzel ilerliyor. Elektrolar da çok güzel ilerliyor. Aynen.
Arkadaşlar ufak bir aksaklık olduğundan dolayı ben bir videoyu durdurmak zorunda kaldım. İkinci hesaba geçiş yapabiliriz. Oradan üç yıldız aldık zaten. Tamamdır. Buradan da bir kahraman iksiri falan filan var mı diye bakalım. Büyülü öğeler falan filan. Güç kahraman iksiri yokmuş ya. Bu kahramanlar nasıl yapacağız? Nasıl edeceğiz anasını satayım ya. Maxlanmak o kadar kolay bir şey değilmiş anasını satayım. Kahramanları maxlamak. Ya Allah ya Bismillah diyelim şöyle saldırdık bakalım. Şimdi orduyu güçlendir. Kahramanı güçlendir. Tamam, bir iki üç. Yukarıdan giriş yapacağım için bir iki üç. bir iki hmm, bir iki üç. bir iki. Tamamdır. Sonradan saldık. Balonları da sonradan saldık. Elektronun bir tanesini buradan saldım. Bir tanesini şuradan. Barbar, Okçu Kraliçe, Minyon Prens. İçeriye doğru gidiyor arkadaşlar. Buradan üç yıldız alırız diye tahmin ediyorum. <clears throat> Hayır bakalım, inşallah alırız bakalım. Sonradan üç yıldız alırız geliriz diye düşünüyorum inşallah bakalım. Sonra merkezi dağıtırsak arkadaşlar Minyon Prens'i aktif etmek zorunda kaldım. Cehennem kuleleri falan kaldı. Okçu kraliçeyi de aktif ettim. Barbarın gücünü de aktif ettim. Tamamdır. Bir iki tane cehennem kulesi kaldı. X ayları kaldı. <clears throat> X aylarını da halledersek tamamdır. Oha, X aylarını halledemeyecek miyiz? Haydi haydi. Halledin amına koyayım ya. Tamamdır oh. Kara zorla falan hallettik arkadaşlar. Barbar da köşeden geliyor, çok güzel. Okçu kraliçe de bayağı bir kasırgaya tutuldu. Ya Allah kahretmesin ya, kasırgaya tutuldu okçu kraliçe de. Şu içerideki savunmayı bir temizlese iyi olacak okçu kraliçe. Savunmayı temizle amına koyayım ya. <clears throat> Tamamdır. Çok güzel. Yani üç yıldız alırız buradan. Haydi haydi üç yıldız alırız buradan.
üç yıldız alırız almasına da süre yetecek mi? Bu belli değil işte. Süre yetmez. Yeter mi? Pek zannetmiyorum. Tek attı. Evet, çok güzel. Süre yeteceğini pek zannetmiyorum. Yetmeyecek zaten süre. Neyse ben bitireyim arkadaşlar. Zaten süre yetmeyecek. Bu arada zaten üç yıldız almıştık da neyse gari. Buradan şeye geçiş yapalım. Metehan'ın üçüncü hesaba geçiş yapalım. Üçüncü hesapta bakalım kahraman iksiri falan filan var mı? Yokmuş, tamamdır. Şimdi buradan kahraman iksirlerine bakalım var mı? Kahraman iksiri yokmuş, anasını satayım ya. Kahraman iksiri alalım şuradan bir tane. Tamamdır. Şuraya saldıralım bakalım ya Allah, bismillah. Kahraman iksirini maxlayıp da orduyu güçlendir. Kahraman iksirini güçlendir, tamamdır. bir iki üç. bir iki üç. bir iki üç. bir iki. Sonradan da yukarıdan giriş yapacağım ben zaten arkadaşlar. Sonradan temizlik yapmaya başlasınlar. Barbar zıpkını yerleştirdim. Buradan gidiyor barbar. Okçu kraliçe, minyon prens. Çok güzel. Şu andalık her şey ayarında gidiyor. Tamamdır. Aynen. Hava savunmaları falan çok güzel ilerliyor şu andalık. Alırız buradan üç yıldız ya Allah'ın izniyle. Okçu kraliçeyi aktif ettim. Barbarın gücünü de aktif ettim arkadaşlar an itibariyle. Minyon prens de aktif oldu. Şu andalık hiçbir sıkıntı yok yani, yavaş yavaş ilerliyoruz bakalım. Haydi haydi. üç yıldız aldık buradan ya. Aldık diye düşünüyorum. Tamamdır. Haydi haydi. üç yıldız alırız buradan. Tamamdır. üç yıldız aldık buradan arkadaşlar. Güzel bir saldırıydı. Tamamdır. Relax, sakin ol abicim. Sakin olacağım. <clears throat> Üçüncü saldırıyı da yaptık arkadaşlar. Üçüncü hesaptan. Haydi haydi. Al şu altın deposunu. Tamamdır. Çok güzel.
Şimdi şuna bir gözlük yapacağım bir de dokuzuncu sıradakine. Adam köyü çok dandik yerleştirmiş. bir, iki, üç. Halletmeye çalışacağız bakalım burayı ya. Sonradan Metan üçten Metan dörde geçiyorum. dördüncü hesaba. Bir tane kahraman iksirini kullanacağım bakalım. Kahraman iksiri varsa almayacağım. Varmış, çok güzel. Saldırımızı yapabiliriz arkadaşlar. Şimdi buradan dokuza saldır gitsin. Saldır abi. Kahraman iksirini kullan. Başka bir şey kullanmayacağım. Tamamdır. bir, iki, üç. Tamamdır. Burası hallettik. bir, iki, üç. Tamamdır. bir, iki, üç. bir, iki. Tamam. Ananı satayım, bir tane yıldırım fazla gönderdik oraya. Allah kahretmesin. Yukarıdan mı giriş yapalım anne? Yukarıdan giriş yapalım. Sonradan balonları gönderdik. Bir tane elektro gönderdik. Zıpkın gönderdik. Sonradan şey gönderdik bakalım. Barbar, minyon prens, okçu kraliçe. Köşeden köşeden saldırsınlar bakalım. Barbar'ı oraya bilerek gönderdim. O cehennem kulesine falan gitsin diye. Sonradan birlikleri gönderdim. Saldık gitti bakalım. Haydi bakalım. Haydi. Sonralık bir üç yıldız alır diye tahmin ediyorum bakalım. Tamamdır, haydi haydi. Sonradan köşeden köşeden bayağı bir temizlik yapıyorlar. Barbar'ın gücünü aktif ettim şu an an itibariyle. O hmm, Okçu Kraliçenin yeteneğini de aktif ettim. Minyon Prens'i de aktif ettim. Canı bayağı azalmış. Zaten savunma namına bir şey kalmadı arkadaşlar. üç yıldızımızı aldık diyebiliriz. Tamam, sonraya bakalım bir. Tamamdır. üç yıldız aldık arkadaşlar. Su yılanlar da bayağı iş yapıyor ha. Gerçekten şaka maka. Aynen. Bizim barbar nerede? Buradayım zaten barbarda. Tamamdır. Neyse, bir buraya güzel bir üç yıldız aldık. Dördüncü hesaptan. Diğer hesaba geçiş yapıyorum. Çıkış yapalım. Beşinci hesaba geç, geçiş yapıyorum. Beşinci hesaptan bakalım bir. Bakalım bakalım bugün ne günlerden. Şimdi buradan nasıl bir saldırı yapacağız, güzel bir. Kahraman iksiri var mı? Varmış, çok güzel.
Kahraman iksir varsa biz de bu işte varız yani. Sonradan saldır ona, saldır abi. Saldır saldır. Bangır bangır. Şimdi kahramanı güçlendir, tamam mı? Güçlendir kahramanı. Ya bizim nasıl saldırı yapacağız ki anasını satayım buraya. bir iki üç bir iki. Abi üç tane gönderdim oraya. Anasını satayım ya. bir iki üç bir iki üç. Şuraya bir tane gönderdik. Yapacak bir şey yok. Sonradan başlayalım. Şöyle. Köşeden bir tane temizlik buraya. Şuradan başladık. Barbar. Okçu Kraliçe, Minyon Prens. Ya Allah ya Bismillah dedik. Sonradan merkeze doğru ilerliyoruz. Çok güzel. Haydi bakalım. Haydi haydi. Tamamdır. Haydi bakalım. Barbar'ın gücünü bakalım bakalım. Barbar'ın gücünü aktif ettim arkadaşlar. Tamamdır. Minyon Prens'in gücünü de aktif ettim şu an itibariyle. Çok güzel. Okçu Kraliçenin gücünü de aktif ettim. Hızlı bir şekilde ortalığı dağılsınlar diye. Barbar nerede? Bizim barbar bayağı temizlik yaparak ilerliyor. Çok güzel. Şu anda üç yıldız aldık gibi gözüküyor arkadaşlar. Tamamdır. Sonradan barbar köşeye gitti. Bayağı bir birlik dağıldı falan. Sonradan bir cehennem kulesi falan kaldı. Cehennem kulesini de halledersek bir şey kalmadı arkadaşlar. Tamamdır. üç yıldız aldık. Güzel bir temizlik, güzel bir saldırı yaparak üç yıldız aldık. Haydi bakalım. Haydi. Altın depolarını falan da alıyoruz. Çok güzel. Aynen. Sonradan bakalım bakalım. İnşaatçı falan tamamdır. üç yıldızımızı aldık buradan güzel bir şekilde. Bakıyoruz şöyle. otuz beş bayağı şu anda birinci sıradayız. Çok güzel. Birinci sırada olmamızın avantajı çok güzel. on sekiz saat arkadaşlar zaten ikinci sırada. Neyse, görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.